Merhaba, bugün de Einhell'in T C W D yüz elli iki yüz e, ıslak kuru taş motoruyla karşı karşıyayız. Yaklaşık bir senedir kullanıyorum. E, köyde balta olsun, e, orada ne derler bilmiyorum ama buçulu olsun, bıçak olsun, orak olsun, onları bilemek için ufak tefek e, demir kaynak işlerinde düzeltme yapmak için. E, ürün yanlış hatırlamıyorsam iki yüz elli watt. Ee, yaş ıslak bileme yapabileceğimiz taş zımparası seksen, e, kuru otuz altı. E, şuradaki beyazlık en son benim kalıntım. Orijinalinde böyle bir şey yok. Böyle bir tezgaha sabitledim. E, şöyle döndürüp e, uzun baltaları koyabilmek, sağa sola çevirebilmek için. Kısalarda da burada daha rahat çalışabilmek için. E, ürün bayağı büyük ve ağır. on kilo civarında. İçini merak ediyorsanız açabileceğim tarafları açayım. Çünkü ben merak etmiştim, bakmak istemiştim. İçini daha önce ben yağladım. Şöyle bir dişli sistemi var. Şu üstü plastik. Yani direkt ikisi de birbirine bağlı. Şöyle zımpara kağıdı falan da takılabilir buraya. Sesini dinleyelim, denemesini yapalım. Daha büyük bir şey deneyelim.
Şöyle yapacağım. Ee, ürünü biraz bir pense yardımıyla darlatıp ne derece zorlayabileceğimizi, zorlayabileceğimizi göstereceğim. Pensenin ağzını bozmadım zaten, düzeltecektim. on dakikadır kullanıyorum yaklaşık. Çok ufak bir ısınma var. Ürün bir senedir bende dediğim gibi. Memnunum, bir sorunu, bir sıkıntısı yok. Her türlü işimi görüyor. Ee, alacaklara öneriyorum.